Konuştuk. Hiçbir konuşacak bir şeyimiz yok şu an. Ne söyle?
Geliyorum. Kaç dakikamız var?
Bir.
İstanbul'un taksi sorunu.
<laughs>
Sevmiyor musunuz lütfen?
İnşallah haberi kaçırırsınız.
Aa, neler diyor. Burak'la Fariye var. Fariye Hanım doğum yaptı. Evet.
Hayırlı olsun. Araba leş gibi çünkü çalışmaktan hiç çıkaramıyorum. Bahçede biraz pislendim. Rahat olmak için hissiz giriyorum. Ben biraz onun dışında kalıyorum dedim.
O zaman size soralım efendim. Siz okuduğunuz zaman o haberleri ne hissettiniz?
Ya sana helal olsun. Ç- taksi çok az sayısı. Yetmiyor. <laughs> Biz niye şu an bunu konuşuyoruz?
<laughs> Ana.
Ne demişti?
Sorduk, onu da sorduk.
E, onu, onu da sor. Yeni konuştuk da.
Çok e,
Bunu da sordunuz daha yeni ya.
Ya bir de
<laughs> Telefon çalıyor. Önemli birisi aç.
Yok.
<laughs>
Ne kadar yaşadığınız ilişkilerden kaynaklı mı diye.
Hayır hayır estağfurullah, hepsi benim bebeklerim. <laughs> Hiç öyle şey yok. İyi geceler.
Muhabir olsaydınız size ne sorardınız?
Sarmadılar. Ne sorardım ne bileyim ben.